Ay amma seviyorlarmış seni. Bir nezleyi ne kadar abarttılar. Ah ahlar vah vahlar.
Meltem Hanım, ben çıkıyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hadi görüşürüz.
Size de iyi akşamlar Haluk Bey.
İyi akşamlar Emine.
Haluk, sıradaki maddeye geçelim mi?
Geçelim de bitsin bu işkence.
Ya şunu şöyle ödev gibi yapmasana. Azıcık keyif alsana.
Peki.
Ölmeden önce yapılacak 10 şey listesindeki sıradaki madde. Sevdiğinin gözüne hiç konuşmadan yarım saat boyunca bakmak.
Yuh, yarım saat mi? 15 dakika olsa olmuyor mu? Çok ya yarım saat.
Pazarlık yapma Haluk. Zaten bir saati yarım saate indirdin. İtiraz istemiyorum. Hadi.
Ama gözüm yaşarıyor benim böyle.
Konuşma Haluk. Hadi.
İyi peki.
Haluk.
Kaç dakika oldu?
Ay Haluk konuşma, hesap yapma. Üf.
İyi tamam.
Tam sırasıydı.
Kusura kalmayın Meltem Hanım, ben anahtarımı unutmuşum da sabah size erkenden böyle şey etmeyeyim dedim, uyandırmayayım dedim.
Baştan mı?
Herhalde Haluk.
Yuh! Bir dakika boyunca trene bakar gibi baktım. Gene mi bakacağım?
Haluk hadi. Ne düşünüyorsun sen?
Ne?
Bir şey düşünüyorsun sen. Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum canım.
Bana bakmıyorsun. Gözümün içine bakmıyorsun.
Bakıyordum.
Hesap yapıyorsun.
Olabilir. Hem bakıp hem beton hesabı yapabilirim.
Hayır efendim, yapamazsın. Sadece benim gözlerime bak.
Ya tamam bakıyorum.
Baştan başlıyoruz.
Niye baştan başlıyoruz ya?
Baştan başlıyoruz tabii.
Hayret bir şey ya.
O zaman sadece gözlerime bak. Hesap hesap yapma. Hadi. Haluk.
Benim bir suçum yok. Yani dış mihraklar izin vermiyor. Yoksa yani dükkan senin. Bak oturdum bakıyordum böyle.
Ya konuşma, git aç kapıyı. Öf.
Allah Allah.
Aidat makbuzunu getirdim. Bir imzanız gerekli.
Aa, tamam. Bir dakika. Hani bir şey yok bak yani adam geldi bize ne? İyi akşamlar.
İyi akşamlar Haluk Bey.
Bir daha kapı çalarsa açmayalım. Kimse yarın gelsin.
Baştan başlamam söyleyeyim. Kaldığımız yerden devam ediyorsak tamam.
Ay tamam 2 dakika geçmiş sayarız. Hadi.
Ana.
Ne?
Senin gözlerin elaymış. Ben kahverengi sanıyordum.
Yok, bu bakışmalar bir işe yaramış. En azından bir şey öğrendin Haluk.
Meltem.
Konuşma Haluk, sadece bak.
Ama çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bunca yıldır gözaltı kremlerine para harcadın diye söyleniyordum ya.
Ha.
Bakıyorum da torba morba yok ha.
Sağ ol canım, çok naziksin.
Acaba bu torbaların olmaması bize kaça patladı?
Naziksin lafımı geri alıyorum Haluk.
Ben torban yok lafını geri almıyorum. Çünkü hakikaten torban yok ha.
Haluk azıcık romantik ol ya.
Ana sen hiç kırışmamışsın da ha. Öf, kaç dakika kaldı acaba? Şimdi saate baksam gözlerimi kaçırdım diye baştan alacak. En iyisi biraz daha sıkayım dişimi. Telefon!
Açma. Yarın arasınlar.
Ama çalmaya devam ediyor.
Umursama. Gözümün içine bakmaya devam et.
Ya umursama olmaz. Bakmam lazım. Saadettin abi.
Ne olur Saadettin abi yarın sabah arasan.
Ya önemli bir şeyse? Saadettin abi durduk yerde bu saatte aramaz. Bana niye aradım da cevap vermedin derse ne diyeceğim? Kusura bakma Saadettin abi, o arada karımın gözünün içine bakıyordum mu diyeceğim. Olmaz. Saadettin abi. Evet abi. Nasıl abi? Evet abi.